Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabının sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Evet, her şeyden önce tabii ki bizim önce sözcük nedir onu bilmemiz gerekir. Evet, tek başına anlamı olan veya arkadaşlar cümle içinde anlam kazanan sözler veya sesler birliğine biz sözcük ya da kelime diyoruz. Bakın, tek başına anlamı olan veya cümle içinde anlam kazanan bazı sözcükler vardır ki öyledir. Evet, biz bunlara arkadaşlar sözcük diyoruz. Görseller aynı zamanda bizim arkadaşlar e, sözcüklerin anlamlarını tahmin etmemizi kolaylaştırırlar. Peki nasıl olur? Hemen bakın örneğini görelim. Yandaki görselden hareketle bıçak sözcüğünün anlamı, bakın bakalım şimdi. Hemen bıçak dediğimiz zaman şurada arkadaşlar bunun anlamını biz çıkartabilir miyiz? Şöyle bir baktığımızda tabii ki, değil mi? Evet, bir sap ve çelik bölümden oluşan çeşitli maddeleri kesmek için kullanılan kesici araç. Hemen kendimiz kendi ifadelerimizle bunu arkadaşlar söyleyebiliriz, tahmin edebiliriz. Evet, hemen soruya bakalım isterseniz. Buna göre aşağıdaki tahminlerden hangisi doğrudur diyor. Neye göre? Hemen bakalım. Yukarıdaki görselden hareketle oyuncak sözcüğünün anlamı tahmin edilecektir. Peki aşağıdakilerden hangisi olabilir oyuncak sözcüğünün anlamı? Bakıyoruz. Oyuncak masanın üzerinde, evet, iki kardeş oynuyorlar. Oyunda değişik şeyler var, araçlar var. Ha, oyuncak demek ki oyun oynamak için kullanılan araç olabilir mi? Evet, değil mi arkadaşlar? Görsel hemen bize onun anlamını anlattı. Bakıyoruz. A seçeneğinde yazma, çizme işinde kullanılan araç. Bu tabii ki arkadaşlar kalemdir. C seçeneğinde kesme işinde kullanılan araç bıçak anlatıyor. Oyun oynarken kullanılan araç, evet, buradaki görselde olan araçtır. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Eş anlamlı sözcükler. Eş anlamlı sözcükler dediğimiz zaman arkadaşlar yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcükler aklımıza geliyor. Bakın, yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı. Nasıl oluyor bu? Hemen bakıyoruz. Kardeşim hastalanınca annem onu doktora götürdü. Kardeşim hastalanınca annem onu hekime götürdü. Hekim ve doktor yazılışları aynı mı? Hayır, yazılışları aynı değil, farklı. Ama anlamları, anlamları arkadaşlar aynı. Yani bizim sağlığımızla ilgilenen e, hastanede görevli kişi.
Evet, örnek soruya bakalım arkadaşlar hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı yoktur? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. A seçeneği talebeler okul bahçesinde sıra oldu. Burada talebeler. B seçeneği her sene tatilde ne yapacağımı düşünür dururum. Burada sene. C seçeneği ise arkadaşlar her sabah düzenli olarak kahvaltı yaparım. Evet. Bizden neyi istiyordu arkadaşlar? Eş anlamlısı yok olanı istiyordu değil mi? Evet. Talebeler kelimesinin eş anlamlısı var mıdır? Tabii ki vardır. Öğrenci, talebe, öğrenci. Talebeden, öğrenen. Hemen diğerine bakıyoruz. Sene hemen aklımıza geliyor. Yıl. Sabah kelimesinin eş anlamlısı var mı? Yok. Ha, bizden yok olanı istiyordu. Doğru cevap demek ki C'ymiş. Hemen diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Eş anlamı gördük, gördük. Şimdi de zıt anlam yani karşıt anlamlı olanlar. Bunlar nedir peki? Anlamları birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Yani birisi az diyorsa diğeri çok diyecek. Birisi aşağı diyorsa öbürkü yukarı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunlar birbirinin tersi anlamları ifade eden kelimeler. Örnek, bu yıl çok kar yağdı. Bir diğer cümlede ise çorbanın tuzu az olmuş. Buradaki çok ve buradaki arkadaşlar az. Gördünüz mü? Az ve çok birbirinin zıttı. Karşıt anlamlı kelimeler. Şimdi arkadaşlar soruya geçelim. Acı sözcüğünün zıt anlamlısı aşağıdaki de, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Acı sözcüğünün zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Tatlı kelimesidir değil mi? Acıyı aldığımızda ağzımızı yakar. Tatlı ise ne yapar? Çoğumuz çok severiz. Şekerli olan şeylerdir. Peki hemen şimdi aşağıdaki cümlelere bir bakalım. Hangisinde acaba tatlı kelimesi o zaman geçmiş? Babam acılı yemekleri çok sever. Burada var mı? Yok. B seçeneğine bakalım. Misafirliğe giderken tatlı aldık. Evet, burada var. C seçeneği de yine de bakalım. Okulda düştüm, ayağım çok acıdı. Evet, bizden neyi soruyordu? Tatlı kelimesinin geçen cümleyi soruyordu. O da B seçeneğinde verilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi eş anlamlı ve zıt anlamlı sözcükleri görmüş olduk. Şimdi de eş sesli olan sözcükler. Bunların şeyi nedir arkadaşlar? Nedir eş sesli olan? Yazılışları aynı, anlamları farklı.
Bakın eş anlam, e, zıt, e, zıt anlam ya da eş anlam neydi arkadaşlar? Eş anlam dediğimizde yazılışları ve okunuşları farklıydı. Fakat eş sesli olanlarda yazılışları aynı, anlamları farklı. Evet, hemen şimdi bakalım arkadaşlar nasıl oluyormuş bu iş. Örnek, gökyüzünü aniden kara bulutlar kapladı. İkinci cümleye bakalım. Denizciler karayı görünce çok sevindi. Birinci cümlede ne anlatıyor bize? Bulutların rengini anlatıyor değil mi? Koyu renk aldıklarını anlatıyor. Bakın buradaki kara bulutlar dediğimiz zaman bulutların rengini anlıyoruz. Ama denizciler karayı görünce dediğinde arkadaşlar biz burada toprak anlıyoruz. Yer anlıyoruz. Öyle değil mi? Evet arkadaşlar bakın aynı şekilde yazılmış fakat anlamları farklı. Ocak kelimesi mesela aynı şekilde ev ocağı diyoruz, asker ocağı diyoruz veya arkadaşlar e, ocakta annem yemek pişiriyor diyoruz. Bunların hepsinde nasıl anlamlar arkadaşlar şey yapıyoruz. Farklı farklı ama yazılışları aynı. Örnek soruya hemen bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin eş seslisi yoktur? Evet, eş seslisi olmayanına bakacağız şimdi. A seçeneğinde bağ demiş, B seçeneğinde çay, C seçeneğinde ise çiçek demiş. Hangisinin eş seslisi yoktur acaba? Hemen bakıyoruz. Bağ kelimesinin arkadaşlar bir üzüm bağı var. Bir de elini bağladım derken ki bağ var. Demek ki eş sesi varmış. O zaman bu değilmiş. B seçeneğine bakalım. Çay kelimesi bir içilen çay var. Bir de nehrin kardeşi olan ya da nehir diye adlandırdığımız şeye çay diyoruz ya. Bir de o var. O zaman bunda da varmış. Çiçek kelimesinin eş seslisi var mı? Yok. Evet, doğru cevap o zaman C'ymiş. Hemen arkadaşlar geçiyoruz. Varlıkların niteliklerini bildiren sözcükler. Evet, varlıkların rengini, durumunu, biçimini, sayısını anlatan arkadaşlar sözcüklere biz varlıkların niteliklerini bildiren sözcükler diyoruz. Bakın varlıklar, bu kitap olur, defter olur, işte e, bazen masa olur, bazen ev olur. Öyle değil mi? Bazen işte domates olur, bazen biber olur. Bunların hepsi arkadaşlar bakın varlık. Bunların özellikleri nedir? Yeşil biber, iki masa, üç şişe, dört çanta gibi arkadaşlar. Bakın bunlar hep e, bazen rengi, bazen sayıyı, bazen biçimi Anlatan kelimeler. Burada bakın örnekte ne diyor? Yeşil biber. Yeşil sözcüğü arkadaşlar varlığın niteliği oluyor. İki yine aynı şekilde arkadaşlar varlığın niteliği, niteliği oluyor. Ekmeği niteliyor. Şimdi örnek soruya bakacak olursak arkadaşlar hemen kahvaltıda sıcak simit yedim cümlesinde varlığın niteliğini bildiren sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Burada varlık hangisi? Simit. Nasıl simit? Oo, sıcak simit. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? İşte bu varlığı niteleyen arkadaşlar e, sözcük oluyor. Evet değerli arkadaşlar, şimdi hemen son başlığımıza geçtik. Yabancı dillerden alınmış sözcükler vardır. Dilimizde almışız. O zaman alındığı dönem itibariyle arkadaşlar belki anlamı, karşılığını işte kullanmamışız, direkt onu kullanmışız. Ama bunlar arkadaşlar yabancı dillerden gelen sözcükler bazen dil kurallarımızı filan işte canına okuyabiliyor. Dil, dil kuralları açısından arkadaşlar yazma ve okumada hataların oluşmasına sebep olabiliyor. Bunun için yapmamız gereken bizim kendi kendimizin ürettiğimiz o yabancı kelimelerin yerine arkadaşlar e, kendi ürettiğimiz dilimizdeki kelimeyi kullanmaktır. Şimdi bakın örneğinde hemen görelim. Elimdeki dokümanları dosyaya koydum. Buradaki doküman kelimesi arkadaşlar yabancı bir kelime. Bunun karşılığında ise arkadaşlar bakın belge. Elimdeki belgeleri dosyaya koydum. Daha güzel değil mi? Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yabancı dillerden alınmış dilimize yerleşmemiş bir sözcük kullanılmıştır? Evet, hemen bakıyoruz. Yeni kolye tasarımları yaptım. Meyve suyu çok lezzetliydi. Günüm çok monoton geçti. Ha, monoton arkadaşlar bakın burada hemen kendisini belli ediyor. Yani sürekli aynı şeyler, aynı şeyleri yapılan, tek düze olan anlamında arkadaşlar biz tek düze kelimesini bunun yerine çok rahat kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, o da C seçeneğindeymiş. Evet değerli arkadaşlar, şimdi e, sözcüklerle ilgili, sözcüklerin anlamları ile ilgili eş anlam, zıt anlam, eş sesli e, kelimeleri aynı şekilde biz arkadaşlar görmüş olduk. Bunlarla ilgili arkadaşlar yapılması gereken etkinlikler ve testleri yapmayı ihmal etmeyelim. Konuyu daha güzel anlamamızı sağlar. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.